Yo, hayır. Frozo paketi tutabilecek mi? İşte oldu. Her şeyi düşünmüşsün Bombo. Ee, Bombo, Miço'ya da bir şey teslim edecek misin? Seni bekliyor gibi. Aa, anladım. Bugün Miço'nun doğum günü ve şimdi ona hediyesini vereceksin. Ama önce başka yerlere uğrayacaksın. Ayıcık Bombo, esniyorsun. Yoruldun mu? Böyle devam edemezsin. Evine gidip biraz uyu. Dinlenmeye ihtiyacın var. Evet. Şimdi de Miço'nun hediyesini mi vereceksin? Çok yoruldun. Hiç inkar etme. Miço'nun hediyesini de verdikten sonra gidip yat, tamam mı? Bombo. Bombo, uyudun mu? Miço'nun hediyesini verecektin. Olamaz. Bombo. Uyan. Lütfen uyan, hadi Bombo. Şimdi onu nasıl uyandıracağız? Çabuk ol. Miço hediyesini bekliyor. Ah, aferin sana Bombo.